İş Dünyası'ndan herkese merhaba efendim. Konuğumuz stüdyoda Murat Eryılmaz, SteelOrbis Genel Müdürü. Çelik sektörünü konuşacağız. Hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk Gözde.
Çok teşekkür ediyorum. Şimdi Dünya Çelik Birliği açıklamalarda bulundu. Ee, aslında geçtiğimiz seneye göre beklentilerinde bu sene için yukarı yönlü bir revizyon var. Yani iki bin yirmi üçte e, çelik üretimi tarafında, daha doğrusu çelik talebi tarafında yukarı yönlü bir revizyon. Aslında tabii resesyon teması çok tartışılıyordu. Bir yavaşlama beklentisi vardı ama burada çelik üretimi tarafında, çelik talebi tarafında artış olması da dikkat çekici. Bunu nasıl yorumlamak lazım? Önce bununla başlayalım isterseniz, ardından zaten malum piyasa şartlarını konuşacağız.
Tabii. Ee, evet, Dünya Çelik Birliği e, bu sene için e, global, küresel anlamda çelik talebinde e, bir e, yükselme beklentisi olduğunu açıkladı. yüzde iki virgül üç civarında bir yükselme beklentisi olduğunu açıkladı. E, ama tabii yani yüzde iki virgül üç civarında yükselme aslında iki bin yirmi bir tüketiminin altında kalıyor. Yani öyle bakmak lazım. Çünkü ciddi bir sıkıntılı dönemden e, geçti, e, geçiyor çelik sektörü genel anlamda, küresel anlamda. Bir kere biliyorsunuz yine küresel anlamda enflasyon çok ciddi bir problem. Uzun bir süredir büyük ekonomilerde yüksek faizler söz konusu ekonomi, enflasyonu kontrol altına alabilmek için. Bu da tabii yatırımları ister istemez kısıtlıyor. Çelik tüketimini de, çelik talebini de tabii ki ister istemez kısıtlıyor. E bir Rusya-Ukrayna savaşının etkisi çok ciddi oldu çelik sektörünün genelinde. Enerji maliyetlerinin çok artmasına sebep oldu. Avrupa'da şimdi bir tabii Avrupa aslında enerji maliyetlerinin yükselmesi dolayısıyla önemli ölçüde etkilendi ama beklenildiği kadar kötü olmadı. Belki iklim şartlarının biraz yumuşak seyretmesi de etkili olmuş olabilir kış boyunca.
Ya da L N G takviyeleri değil mi?
Tabii ki mutlaka hepsinin. Ama beklenildiği kadar kötü etkilenmediler.
Kötü geçmedi.
Dirençli çıktılar enerji krizine karşı, enerji maliyetlerinin yükselmesine karşı. Şimdi tabii bu enerji krizinden Avrupa'da bir nebze çıkıyor. Bunun arkasından biraz da tabii eğer faizlerde birazcık gevşeme, birazcık yumuşama, birazcık daha kredilerin rahatlaması söz konusu olursa çelik talebinde de özellikle yılın ikinci yarısında birazcık daha rahatlama olacağı beklenebilir. Ama tabii genel olarak baktığımızda biliyorsunuz dünyada üretimin ve tüketimin yarısından fazlası Çin'de yapılıyor. Çin'de uzun bir süredir inşaat sektörü ki inşaat sektörü çelik tüketiminde en önde gelen sektörlerin sektörlerden bir tanesidir. Birçok ülkede de en önde geliyor. Çin'de de uzun yıllardır e, inşaat sektörü e, başı çekiyor, e, direksiyonda oturuyor e, çelik çelik talebi açısından. E, yani geçtiğimiz yıl e, Tabii bildiğiniz gibi yine epeydir gayrimenkul sektöründe kriz var Çin'de.
Bir durum var zaten tabii.
Geçtiğimiz yıl ilk defa yirmi beş yıl sonra çelik sektöründe yapılan yatırımlar yüzde on oranında azaldı Çin'de. Bu sene belki birazcık daha toparlanma görülebilir hükümetin, Çin merkezi hükümetinin aldığı tedbirlerle, uygulayacağı destekleme politikalarıyla. Ama genel olarak e, biraz üretim de tabii artıyor Çin'de. Her ne kadar bir cap koysalar da üretime, e, biraz üretimde de hafif bir artış görüyoruz e, geçtiğimiz döneme oranla. Baktığımız zaman bu sene yüzde iki civarında belki birazcık daha bir artış olabilir Çin'de e, tüketim açısından. Ama üretimin artması tabii onları birazcık daha ihracata e, yönlendiriyor. Belki biraz sonra Türkiye piyasasını konuşurken bu konuya tekrar değinebiliriz sizinle.
Hı hı.
E, Avrupa'ya baktığınızda Avrupa bu sene yani hani enerji krizinden çıkışla birlikte biraz yatay bir seyir izlemesi bekleniliyor. Çok da büyüme düşünülmüyor. Ee, biz de çok bir büyüme beklemiyoruz doğrusu Avrupa'da. Ee, Amerika Birleşik Devletleri ise epeyce bir iyi gittikten sonra özellikle koruma, korumacı politikalar e, sayesinde e, bu sene e, e, geçen sene biraz geriye gitmişti. Bu sene onu geriye alabilir. Yani geçen sene kaybettiği yüzde iki kadar küçülmeyi çelik tüketim açısından bu sene geri alabilir. Bu dünya çapındaki e, büyüme beklentisi ise ağırlıklı olarak Güneydoğu Asya, Hindistan e, gibi ülkelerden geliyor. Tabii bizim, bizim tarafta da Türkiye'de de birazcık beklentiler var. Türkiye ile ilgili de beklentiler var. E, Bizde de çok ciddi bir küçülme olmuştu geçtiğimiz yıl, e, özellikle yüzde sekiz buçuklara varan bir küçülme olmuştu. Bu sene e, maalesef yaşadığımız deprem sonrası tabii e, inşaat sektöründe bir canlanma beklentisi var. E, Onlar da dikkate alındığında global olarak bir e, ileriye gidiş, iyileşme çelik tüketiminde öngörüyor Dünya Çelik Birliği. Ama tabii az önce en başta söylediğim gibi bu aslında iki bin yirmi bir rakamının bile altında bu beklenti.
Hı hı. Dolayısıyla Türkiye tarafına dönecek olursak Türkiye'de de aslında tüketim tarafında e, tabii bu yaşanan felaketten ötürü de bir etki olacak ama genel olarak üretim tarafını sormak istiyorum. Yani otomotiv tarafında tabii çok yoğun kullanılıyor dediniz, inşaat tarafı zaten öyle. Evet. E, nasıl bir e, şu anda hani beklentiniz var? Çünkü çip krizi tam olarak aşılamamış durumda. O yüzden otomotiv sektörü de hani böyle muhteşem bir performans sergiler mi? Orada da bir soru işareti var.
Evet.
Nasıl bir görünüm var Türkiye adına?
Yani Türkiye'de maalesef e, görünüm şu anda çok iyi değil. E, aslında geçen senenin ortasından beri iyi değil. E, iki bin on sekiz yılından beri inşaat sektörü için e, gidişatın iyi olmadığını söyleyebiliriz maalesef. Sürekli geriye gidiyor inşaat sektörünün çelik talebi. E, inşaat sektörünün zaten e, genel olarak iş hacmi geriye gidiyor. E, çelik talebi de geriye gidiyor. Bu sene e, işte deprem sonrası e, bildiğiniz gibi üç yüz üç yüz on altı bin miydi? Şu an tam rakamı hatırlayamadım. Konut e, yapılması ilk planda teslim edilmesi planlanıyor. E, tabii onlarla ilgili bir talep olacak.
Onun bir etkisi olacak. E, otomotiv tarafındaysa e, otomotiv tarafındaysa doğrusu çok e, yine çok iyimser şeyler söylemek zor. E, mutlaka işte birazcık bir e, iyileşme olacaktır. E, ama e, inşaat sektöründeki kadar iyileşme e, beklediğimizi maalesef söyleyemem e, çelik sektörümüz açısından. E, şu anda hala e, e, sıkıntılı bir dönemin içerisinde Türkiye'de çelik sektörü maalesef.
Peki üretim tarafı
Üretimde zaten talep olmayınca tabii üretim çok etkileniyor.
sekteye uğruyor.
Yani hem iç piyasada talebimiz yok, e, yok çok düşük seviyelere inmiş vaziyette. Hem de ihracatta e, ciddi bir şekilde e, kısılmış vaziyetteyiz. Bir kapana kısılmış vaziyetteyiz.
Çok uzun zamandır aslında konuşulan sorunlar değil mi?
Evet, evet maalesef.
Çelik sektörü adına korumacılık politikalarının tabii burada etkisi vardı.
Kesinlikle. En başta korumacılık senelerdir.
Özellikle Avrupa en büyük ihracat kapımız.
Amerika Birleşik Devletleri'nde Trump'la birlikte başladı. Arkasından Avrupa Birliği ile devam etti. Onların kota uygulamalarıyla Amerika Birleşik Devletleri'nde işte bildiğiniz gibi Section iki yüz otuz iki.
Hı hı.
Onun arkasından pandemi geldi. Pandemi sonrası biraz hareketlendi piyasalar, biraz canlılık oldu. Oradaki özellikle bu lojistik krizi sebebiyle bir fırsat çıktı. Orada fırsatı da çok iyi değerlendirdi bizim sektörümüz. Onu da teslim etmek lazım. Ama arkasından savaş bu sefer ciddi bir problem olarak karşımıza çıktı. Hem savaştan biliyorsunuz Ukrayna ve Rusya dünyada küresel çelik arzının yaklaşık yüzde on beşini temsil ediyor. Bu ikisi savaş nedeniyle piyasadan çekildiğinde bizim için tekrar bir fırsat doğabilir gibi düşünülmüştü ama kısa bir sürenin arkasından, oldukça kısa bir sürenin arkasından bu gerçekte işlerin çok farklı olduğu ortaya çıktı. Şöyle ki Rusya bildiğiniz gibi maliyet açısından çok neredeyse hiç sıkıntı yaşamayan bir ülke. Hem ham madde hem enerji açısından çok avantajlılar. Rusya'nın, Ukrayna her ne kadar piyasadan çekilse bile Rusya'nın piyasalara hiçbir şekilde fiyat sıkıntısı duymadan, miktar sıkıntısı duymadan mal arz etmeye başlaması bizim için çok büyük bir problem haline geldi rekabetçilik açısından.
Hı hı. Evet. Peki. Dolayısıyla rekabetçilik problemi de var. Birazdan geri döneceğim size ama kısa bir ara vereceğiz.
Tabii.
İş dünyasına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi özellikle tabii hem kurum baskılanması hem de bizde de tabii enerji maliyetlerinin artması vesaire derken işçilik maliyetleri zaten artıyor. Dolayısıyla birçok sektörde de rekabetçilik unsuru tartışılıyordu. Hani tekstil çok hani bilinen ve en çok konuştuklarımızdan biri ama tabii çelik sektöründe de aslında iç pazarda bir miktar hani Farklı yerlere teveccüh var gibi gözüküyor. İsterseniz oradan devam edelim. Rekabetçilik unsurlarını konuşuyorduk. Nasıl bir durum var?
Ee, yani bizim çelik sektörümüzün rekabetçiliği son dönemde ciddi yara aldı. Ee, biraz önce bahsetmiştim. Haziran ayından beri zaten sıkıntılı bir dönemdeyiz.
Hı hı.
Ee, Ağustos ayında, geçtiğimiz senenin Ağustos ayında e, yapılan e, enerji fiyatlamalarında yapılan zamlarla birlikte e, çelik sektörünün e, üretiminde kullandığı enerjinin toplam maliyeti çok yüksek boyutlara ulaştı. E, yani şöyle ki e, önceki yıl başındaki iki bin yirmi ikinin başındaki seviyelerin dört beş misline çıktı.
Yani geçtiğimiz seneye göre ne kadarlık bir artış vardır sizin maliyetlerinizde?
Ee, ve yani e, enerji maliyetinin, e, enerjinin toplam maliyet içerisindeki payı e, işte yüzde on belki daha altında iken, e, ürüne göre söylüyorum, e, daha altında iken e, birdenbire yüzde yirmi beşlere falan çıktı üretime, üretilen ürüne bağlı olarak yirmilere yirmi beşlere çıktı. Bu çok yüksek.
Hı hı.
E, daha önce Ee, yine Avrupa, biraz önce mesela şeyden bahsettik. Avrupa Birliği'nin enerji fiyatlarının yükselmesi dolayısıyla ciddi şekilde etkilendiğinden bahsettik. Bizim çelik sektörümüzün üretimde kullandığı enerjinin maliyeti Avrupa Birliği'ndeki en yüksek enerji kullanan, en yüksek enerji maliyetiyle üretim yapan ülkelerin dahi üzerine çıktı bir dönemde. Tamam, sonra birazcık indirimler oldu vesaire ama halen yeterli değil. Ee, bu yüksek enerji maliyetleriyle bizim sektörümüzün şu anda rekabetçiliği gerçekten ciddi anlamda sıkıntıya girmiş vaziyette. Bir dönem zaten rekabetçilikten söz etmek bile mümkün değildi. Özellikle geçtiğimiz senenin iki bin yirmi ikinin son çeyreğinde. Ee, hiçbir yerde rekabet edemez bir hale gelmişti hiçbir pazarda. Ee, e, e, tabii e, tabii korumacılık var.
Zaten kotalar da var.
Yani bizim sektörümüz maalesef biraz e, köşeye itilmiş vaziyette şu anda, tabirim kusuruna bakmazsanız.
Yani daha çok iç pazara aslında odaklanılıyor herhalde anladığım kadarıyla.
E, yani evet,
Çünkü ihracat tarafına gidilebilecek çok alan yok gibi.
yer yok tabii ki.
İhracat ne kadardı geçtiğimiz sene çelik sektöründe?
E, yani geçtiğimiz <laughs> şimdi geçtiğimiz sene e, ihracatımız bizim e, yani iki bin e, şöyle söylemek lazım.
Net rakam verebilirsiniz, bilemedim.
E, yirmi dört milyon tondu iki bin yirmi bir yılında bizim ihracatımız.
Hı hı.
iki bin yirmi iki yılında e, bu e, yani yaklaşık olarak e, yirmi, yirmi bir, yirmi iki milyon ton civarı, yirmi milyon ton civarına geriledi, özür dilerim.
Hmm.
yirmi milyon ton civarına geriledi. Bir an e, şey yaptım. Ama rakamsal olarak da baktığınızda iki milyar dolar civarında geriledik biz.
Maliyetlerin artmasına, fiyatların, ortalama fiyatların yükselmesine rağmen bu oldu. Ee, bu sene daha da kötü durumdayız ihracat açısından. Çünkü geçen senenin ilk alt,
Ne kadar bir azalış olması tahmin ediliyor? Yani çok zor belki söylemek tabii ama
yani ilk üç aya baktığınızda rakam çok yüksek, yüzde otuz beş, yüzde kırk civarında.
bir daralma var.
E, tabii ki. Çünkü geçen sene hı hı. E, ge, geçen sene e, şimdi ne kadarlık bir azalmadan bahsettik? yirmi dörtten yirmiye diyelim. E, dört milyon ton civarında bir kayıp diyelim. Ama bunun ilk altı ayı iyi bir dönemdi. İkinci altı ayda kötü bir dönem geçirdi çelik sektörü. E, şimdi bu o kötü döneme devam ediyoruz e, ve çok ciddi bir daralmadan e, bahsetmek lazım burada. E, Şimdi bunun bunun sebebi ne? Bir kere her şeyden önce ciddi bir korumacılık var. Ee, bizim en büyük pazarlarımızda, Amerika Birleşik Devletleri'nde. Ee, tamam ilk başta e, herkese karşı başladılar bu Section iki yüz otuz iki uygulamasına.
Hı hı.
E, herkese yüzde yirmi beş uygulamaya başladılar. Sonra bir tek bize yüzde elliye çıkardılar. Sonra işte bir takım siyasi gelişmeler oldu biliyorsunuz. E, onları tekrar konuşmaya gerek yok. Tekrar yüzde yirmi beşe indi. Bu dönemde pek çok ülkeyle ikili anlaşmalar yaptı Amerika Birleşik Devletleri. Avrupa Birliği ile, Brezilya ile, Avustralya ile, Japonya ile, şunla bunla. Şu anda geriye bir tek Çin kaldı, bir biz kaldık, bir de Kuzey Kore falan kaldı herhalde. Ee,
Çin de zaten sahneye çıktı, üretimini arttırdı. O da ayrı konu.
zaten Çin'le çalışmak istemiyorlar. Bir de bizle çalışmak istemiyorlar, bizden almak istemiyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Avrupa Birliği deseniz bizim onlarla biliyorsunuz bin dokuz yüz doksanlı yılların başlarından beri, bin dokuz yüz doksan dörtten beri bir A K Ç T anlaşmamız var. Serbest ticaret anlaşmamız var. Ee, ama o serbest ticaret anlaşmasının varlığına rağmen e, kota uygulamaya başladılar. Kotaları daralttı, uyguladıkları kotaları da sonra daralttılar bir de. E şimdi e, zaten maliyet açısından da rekabet edemez durumdayız. Rekabet edebilecek olsak satacağımız tonaj çok kısıtlı.
Hı hı.
E, iyice köşeye sıkışmış vaziyetteyiz. E, başkaları kullanıyor o kotaları e, veya e, pek çok ülkeye avantajlı e, şartlar tanıyorlar. Şimdi Ruslar mesela, Ruslar e, hem çok düşük maliyetle ve inanılmaz bir e, agresiflikle, e, satış fiyatlarında da inanılmaz agresiflikle e, satış yapmaya çalışıyorlar.
Zaten dışarıya verme ihtimalleri pek yok herhalde.
E, tabii kimse çalışmıyor. Batı ülkelerinde kimse Rusya ile çalışmıyor.
Aha.
Ciddi bir ambargo var savaş dolayısıyla. E biz ambargo uygulamıyoruz. Bizim pazarımıza satış yapıyorlar. Bizim satış yapabildiğimiz diğer pazarlara da satış yapabiliyorlar. Asya'ya vesaire. E bizim onlarla rekabet etme şansımız yok ki bu maliyet şartlarında.
Hı.
İmkan yok yani biz.
Ya enerji maliyetleri orada düşük olduğu için tabii söylüyorsunuz.
E tabii hem enerji hem ham madde onlar için çok ucuz. Biz ham maddemizi de ithal etmek zorundayız. Enerjimiz de çok yüksek maliyetli şu anda. E, dolayısıyla rekabet etmemiz mümkün değil. Bu arada Avrupa Birliği ne yapıyor mesela? E, Avrupa Birliği e, Rusya'dan istemediği malları almıyor, istediği malları alıyor. İşine gelenleri alıyor. E, işte yeni bir şey açıkladılar biliyorsunuz geçtiğimiz senenin sonlarında. E, yeni bir paket açıkladılar. O pakette belirli ürünler için, yarı ürünler için belli bir süre İthalat izni verdiler kendi kendilerine. Çünkü o işlerine geliyor. Bizden almak işlerine gelmiyor ama. E, biz kendimizi korumuyoruz.
Fiyat avantajı anlamında diyorsunuz.
E, tabii yarı ürünleri almak, orada özellikle Belçika e, bazı yatırımları var Rusların.
Hmm. Hı hı.
Kendi orada ülkelerindeki o yatırımları koruyabilmek için oraya ithalat yapılmasına izin veriyor. Yarı ürün ithalatı yapılmasına izin veriyor. Çok detaylı bir konu, şimdi dağıtmayayım.
Hı hı.
Ama yani işte herkes kendisinin işine geleni yapıyor, kendisini koruyor. Bir biz kendimizi <laughs> korumuyoruz e, pek çok alanda.
İç pazarda da biraz durum tabii sıkıntılı.
E tabii iç piyasada da bu şekilde e, şey geldiği zaman, e, e, ucuz maliyetli, ucuz fiyatlı ürünler geldiği zaman e, bizim yerli üreticilerimizin rekabet etme şansı da yok. Sadece Rusya açısından da bakmamak lazım. Bir de Asya tarafı var bu işin. E, Asya ülkeleri enerji maliyetlerindeki artışlardan çok ciddi şekilde etkilenmediler. Bize şu anda Çin'den, Güney Kore'den, Japonya'dan ciddi şekilde e, özellikle yassı çelik geliyor.
Hı hı.
E, bu da tabii piyasada hem ithalat payının artmasına sebep oluyor, e, hem ithalatın ihracatı, ihracatın ithalatı karşılama oranı düşüyor. Hem de iç, iç piyasada yerli üreticilerimiz büyük bir sıkıntıya giriyorlar.
Evet, bir de tabii özellikle yassı çelik üretimine yönelmek lazım diye ben duyuyordum ama burada böyle bir ayrım var mı? Hani daha çok katma değerli, daha çok işte e, ne diyeyim ihracat anlamında da belki besleyecek bir durum var mı?
E, yani genel olarak şu anda sıkıntılar açısından bir ayrım yapmak <laughs> mümkün değil.
Yoksa bir ayrım yapmıyor musunuz?
Genel olarak sıkıntılar açısından. Fakat e, ya tabii ne kadar katma değerli üretim yaparsanız e, hem üreticiler için hem ülke ekonomisi için o kadar iyi. E, ama bizim çelik sektörümüzde şu anda e, katma değerli üretim açısından katma değerli üretim açığı, e, açığı diye bir sıkıntıdan çok fazla söz etmek mümkün değil. E, belirli ürünlerde belki ithalat yapıyoruz ama e, yapılan yatırımlarla oradaki ithalatı karşılayacak kapasitelerde kuruluyor. Bizim problemimiz o kapasiteleri kullanamamakta. Bizim şu anda çelik sektörümüzün kapasite kullanım oranı yüzde altmışların altında, yüzde elliye yakın. E, çok düşük vaziyette şu anda.
Burada en azından benim anladığım hani ikili ticaret anlaşmalarını zaten yıllardır hep söylenir. Gümrük Birliği'nin de işte revize edilmesi gereken tarafları vardır. Çünkü serbest ticaret anlaşmaları çok fazla yapılıyor ülkeler arasında özellikle bu dönemde. Ee, belki buralar daha uzun vadeli ve hani hemen düzelemeyecek şeyler ama belki iç pazar korunması adına hızlıca aksiyon alınabilir diye ben naçizane hani öyle geldi aklıma ama ne yapılabilir diye size sorayım, son bir cümlenizi alayım.
Ee, tabii. <laughs> Yani e, yapılabilecek çok şey var ama şu anda e, Yani değişik bir dönemden <laughs> geçiyoruz. Şimdi tabii deprem sonrası maalesef bir takım uygulamalarda da farklılıklar oluyor.
Hı hı.
Örneğin bazı ürünlerde ithalat vergilerinin yükseltilmesi kararı alınmıştı hükümet tarafından bir nebze piyasayı korumak açısından.
Hı hı.
Ama tabii iki kere o uygulamanın başlangıcı uzatıldı. Şimdi bir Mayıs'ta başlaması bekleniliyor. Tabii kalan günler içerisinde tekrar uzatılmazsa.
Evet.
Ee, ama mutlaka burada piyasanın bir şekilde korunması gerekiyor sağlıklı işleyebilmesi açısından.
Buraya bir regülasyon ya da bir işte ne diyelim can suyu gerekiyor anladığımız kadarıyla.
Evet, enerji maliyetleri açısından mutlaka bunun tabii daha ileriye dönük olarak yeşil dönüşüm kısmı var.
Peki. Peki.
Orada yatırımların desteklenmesi lazım. Çok <laughs> evet.
Daha biz konuşuruz bol bol. Tekrar sizi de ağırlarız. Çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi akşamlar.